Sen her sabah oturur, denize doğru bakarsın. Ben karşında oturur, sana bakarım. Dupduru ırmaklarla sana doğru akarım. Işığım, nazlım, efkarım. Sen bir türkü söylersin, her nağmesi nur. Bütün yorgunluğum savrulur gider. Yayılır odalara bir serin huzur. Silinir bütün sesler, bütün şekiller. Gözüm de, kulağım da hep sende olur. Kalktığın koltuğa kulak versen duyarsın. Ben seninle güzelim, az daha otur. Kapıların feryadında sen varsın. Ne olur geri dön, sakın gitme, dur. Bu muhabbet kuşumuz sana şakıyor. Cıvıl cıvıl söylüyor adını ikide bir. Saksılarda açan bu sarı, bu mor Çiçekler yüreğinden güzelliklerdir. Yanımda, yöremde her zaman sen ol. Ateş böceklerini bana sen devşir. Hep ay ışığı gibi içime sen dol. Elini dokunduğun ne varsa güzelleşir. Sen uyurken yastığın çağırır beni. Bakarım saçların yorgun, tarumar. Perdeler seni süzer, duvarlar seni. Ürperir yorganın sabaha kadar.